İşte Serkan ortalamayı çok düşürüyor. Yani
Aynen. Yanlış pick. Ne yapabilirim yani?
<laughs> nice pitch lol. Uf. <clears throat> Silencer her oyun banlı, fark ediyor musunuz?
Hmm.
Hero'yu bana oynatmayacaklar. Ama ben onlara karşı akıl almaz bir şey oynayacağım.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Zükerdar. Bakalım supportumuz kim? Ve support seçecek mi inşallah?
Sniper kötü geldi.
Asla. Ya da durun, ben size oyunu kazandırayım.
Ya bir anti seçse.
Nasıl support? Kaç. Lan Silencer'ı banlayınca benim bunu düşünmem lazımdı ya. 3 oyundur aynı şey oluyor. 3 oyundur adamlar Silencer.
Yani bak ben bir dejavuya düştüm ama.
Ben de hayır, aklıma geldi.
Tolga her görüyorsun Enigma'yı görüyorsun.
Dedim yok. Ama bu sefer
Ulan Silencer banlandığından bunu aklıma getirmem lazım diyor. Bu 3 etti <laughs> yani.
ama abi bu sefer aklıma geldi. İhtimal vermedim. Dedim 3 kere üst üste de olmaz artık dedim.
Evet.
Mesela Rubik banlı değildi yani.
Galibiyet.
Ben var ya Silencer'dan önce Rubick'i banlarım. Senin ultini kesmesi önemli değil. Senin ultini çaldıysa kaydı.
<laughs> Ama harbiden komik ya. Her seferinde aynı tepkiyi veriyorsun.
Abi ama bugün çok çıkmadı mı ya karşımıza İsmet? Üçüncü kez şey 5 maç oynasak üçünde Enigma vardı karşımızda.
Abi Enigma'yı dert etmeyin. Onu ben hallederim.
Yok Pampa, dert değil de ya niye Enigma sürekli seçiliyor bugün? Şey herkese bu mağarada Enigma mı çıkıyor? Adamın mağara görevi var mı? O da yok lan.
Geç mi attılar acaba ya? Bakalım. Yok.
Speech lol.
En son 10. ayın 28'inde gelmiş. Bir şey değil.
Uçum yani. Mesela Patch orada durarak neyi hedeflemektedir? Sayın sen.
Sen de öl.
E ben Sniper'ı banladıydım.
Hangisine?
Ha, Sniper değil.
Ama burada kimse yok.
Hayır, daha iyi mi?
Viper'ı banladım.
Girin lan sniper'a.
Akıllıymış mi?
Ben üste gidiyorum değil mi?
Pudge'ın gerizekalı olduğunu çok rahat iddia edebiliriz bak burada. Şurada olsaydı double kill alırdık. Ama aptal. Çünkü bizim takımda bu. Şaşırmamak lazım. Aslında şu an
Ben de Alchemist seçenler öyle geliyor ya.
ya görev değilken evet.
Lan bu gidip gelip benim goldumu çalacak şimdi ya. Allah! Başır.
Öldüm. Ama niyetim seni kurtarmaktı ama.
E attım, herif yavaşlamadı neredeyse hiç ya.
Oğlum bu adam solo ikimizi kesiyor ya. Nasıl oluyor lan bu?
Sniper. Biraz level alalım mı?
Başlarım artık nasıl yani ya? Allah Allah.
Hangi hero?
Kesemez abi. Öyle iş mi var lan? Başlarım sniper'ına yani. Bak threat saldı herhalde. Orospu çocuğu ya. Şu an sinir oldum herife. Amına koyayım. İyi ki bir skill'in var. Ananın amına sok onu. 2 level kaldım. 6 oldu bana. Yapacağımız hiçbir şey yok. Ulti bastıysa sana.
Gelmesin. Gelme.
Creep de seni kovalıyor ya.
<chuckles>
Ya kaç dakikada bir geliyor senin bu skill'in ya?
25 saniye mi?
Az kaldı.
Ne öyle bir şey.
Hah amına kodum seni.
Aç.
Seninle mi uğraşacağım lan?
Kaçsana ya, kaçsana ya.
Adama gitti o. Altın adam.
Da Sentry şey. Ward'u var.
Taj geliyor da.
Girme işte oraya, bak işaret verdim. Çok güzel.
Your middle tower is under attack.
Bakıyor. Olmasın. Olmaz.
Yukarısı free farm.
Your top tower is under attack.
Ulti bassaydın stun yerlerde.
Çok yanlış yere gitti.
Kule deny.
Your top tower has fallen. Your middle tower is under attack.
Öldü. Ölmedi.
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen.
Aghanim'im var. Şey bana ulti basacak.
Aa!
Sniper.
Ya dolar.
The enemy's top tower has fallen.
Ortalık yangın yeri.
Vallahi ya ne genç
Sen hook'u nereye attın acaba?
Amına kodumun şarapneli de 3 yıl sürüyor ya. Direkt atacak bize zaten.
Abi bir şey yap be Butcher, bir şey yap ya.
Your middle tower has fallen.
Öldüğüm yere bir bak ya. Sniper ölmedi orada.
Ben gittim.
Ha gir. Güzel. Kes sniper'ı. Bu ne oğlum amına koyayım şey gibi. Deathmatch mi oynuyorsun?
Heal'lenin abi.
Aa, al lan.
Dön lan dön amına koyayım. Dönmez ki. Siktim heroes dönmez ki.
DD aldı.
Onu ne çekiyorsun oğlum, sen hasta mısın ya? DD ile adam var önünde. Nihayet bana bir eşya kalmadı. Bas. Bir de yine bir geliyorlar. Geliyorlar sana. Kaç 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 çık oradan. İsmet. Abi görmüyor musun?
Ah be, bir bitseydi şu.
Evet, İsmet doğmadan panik yapmayalım. Gelirler.
Sanki yani.
İsmet doğuyorsan yanına şey al ama.
Your top tower is under attack.
Silver Edge alıyor sniper bu arada. İsmet için. Şey de al yani. Dust almazsan onu kesemez.
Your top tower is under attack.
Müthiş be! İşte bu. O geldi.
<laughs>
<laughs> Lanet delisi ya. Kendi kendine takıldık gidiyor.
Çok güçlü ya. O değil orada niye sandın? İşte bu. Adam kendini yine kurtardı. Bak bu da karşıya gelen OD. Bir bizim OD'yi gördün değil mi? Bak bu adam oradan çıktı bir linkte gördün mü?
Your top tower is under attack.
Shadow Blade'i var. Tozlar mı
Olsun.
Adamsın. Oh.
NC'ye girelim haydi.
Your top tower is under attack.
Ben de.
Manam yok. Manam bitti. Mana var mı?
Yok.
O değil.
Oha!
Oha.
O bu nasıl bir OD ya? Ben hood kasıyorum ha.
Kas kas. Şey alabilirsin. Ya çubuk da olur. Kodun üzerine ne kas yapıyor? Mage Slayer da var. Büyücüye karşı. Kellere.
Abi ya. Bunu niye sen alıyorsun ya?
The enemy's middle tower has fallen.
Evet.
Ben biraz azıcık farmlayayım ben. Azıcık farmlayayım.
Blessings.
Hiç.
Axe itemin düştü.
Enigma yok.
Swiftly to the temple's defense.
Oğlum o nasıl bir hız lan? Travel'ım var o herif.
Ant öyle ya. Çılgın hızlı yani. Dikkat etmedim niye öyle de.
Aha, Ogre var.
Action olacağı zaman söyleyin, ultiyle geleyim.
Gir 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 şeye gir. Sniper'a.
Aldım seni, sıkıntı yok.
Ulti attım da sniper'a atla abi sen de. Gerisini siktir et. Öldü la.
Dikkat et.
Ya abi sikeceğim senin atacağını var ya. Şu amına kodumu bana at ya.
Blinklenememesi lazım. Aa bunu.
Hadi be. Tıklayamadım.
Aa,
Keser seni kaç. Amma iş azar topladı. Şey geldi mi? Taras'ın gelmiştir Ömer. Taras'ını toplar. Bir de mango söyleyebilirsin. Güzel. Boş bir buyback. Sana gelecek işte. Ondan aldı o bak. Aa süper.
aa, pipe çıkan olmadı değil mi? Tolga sen mi çıkıyorsun pipe'e?
Ben çıkıyorum ben.
Pipe bench.
Tamam. O zaman eyvallah.
The enemy's bottom tower has fallen.
Hala ne yapıyorsun o burada acaba?
Ölecek.
İnatla çekti adam.
Çekti ya lan.
Ölecek. Sniper'a git. Son spirit. Sniper'a girmemiz lazım. Ben Lotus atabilsem. Da varsa sana Lotus atar. Amına koyayım 4x geldi.
Burada. Görüyorsun.
Lane itemiyoruz.
Ha, burada mango var yerde ya. Cam potu da vardı.
Şey ama.
Şey yiyecekler.
Basamıyorum ama.
Bak orada bir yenilenme ürünü yüzünden ölecek. Rün için ölecek ya. Ha, Mangonia'yı. Mangoni'ye ulti bastı herhalde de. Allah sen niye öldü?
Demeyeceğim.
Silver var. Girme abi.
Ya bu mango kimin ya?
Apache oraya gerçekten gideceğim. Siktir git amına koyayım çocuğu.
Ulti.
Adamsın. Şimdi siktir.
<laughs> Salak. <laughs> Abına abına abına.
Şeyim var da bana vuracak.
Hadi çek bir hook.
Radiant structures are fortified.
İçeri gitmiş.
Abi sniper bu kadar hızlı euro değil ya. İtemleri düşürsek.
Yayın gitmemiz lazım da.
Abi refresher'ım var da kullanmasam iyi olacak, dikkat et.
Doğdular ya. Çık çık.
Tolga ikidir bak, bir de golden alıyorum seni. Üçüncüsü olmaz. Haberin olsun.
Alma pampa. İstemiyorsan alma. <laughs>
Bunu kullansam mı ya?
Geleceği yok. Şurayı bir sağlam gaza bağlayalım mı?
Bir önceki oyunu almama yardım eden item düştü.
Sniper falan. Sniper olmasa girerdim de. Sniper'ı görmek zorundayım. Bunu benim ayıklamam lazım.
Abi Roş'a girebilir misiniz diyeceğim.
Şey girer.
Black Hole olmaması lazım.
Modelin ultisine dikkat etmek lazım. Ben
Ulti basayım mı?
Has fallen to the Dire.
Yenileyelim.
artık aldım al. Pampa oynuyorsun Serkan.
Vallahi benim eski adamım ya bu.
Adam diyor ki sizin oynayacağınız oyunu sikeyim. Bir yoruldum diyor adam ya.
Ya geçen ama
Bırakın beni <laughs> salın diyor.
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's bottom barracks have fallen. The enemy's middle barracks have fallen. The enemy's middle barracks have fallen. The enemy's bottom barracks have fallen.
Ya.
Beyze Beyze, haydi haydi gel gel.
Şimdi şeyim yok, kolum yok. Şu an giremem. Blink'im yok abi. Black hole diyeceğiz. Tabii sana Lotus atabildim.
Öleceğim diye çok korktum ama şeyde ya çok az canım kaldıydı.
Sniper'ı bezdirdim ya, rahatladım yani. <chuckles> Bana mı verdi? <chuckles> Amına koyayım gayet de vasat oynadım ha şöyle.
Vay.
Yo iyi. İyi atladım ben ya.
Ve Spectre'e gider.
Yalnız bence nerede kazandık biliyor musun?
Hı.
İlk Black Hole'de.
Evet. <chuckles> İlk Black Hole'de kazandık yani. Adamın o Black Hole'ünü gördükten sonra. Abi bir de Silencer'ı banlamış. Ulan iyi ki banlamış.
Boşa ulti atacaktın.
Vallahi boşa uğraşacaktım ya. Yazık. Ultimi harcadım yani şuna.